Evet, burada bu antik kentteki en son zeytinyağı atölyesi olan Yedinoğlu Zeytin Atölyesi'nin tanıtımı var bu tabelada. Geleneksel köy evi varmış yanında. Şimdi burayı göreceğiz. Sonra Anna'nın anıt mezarı hemen buradan 100 metre yukarıda. Son olarak orayı görüp buradan artık çıkışa doğru gideceğiz. Evet. Şu ana kadar gördüğümüz zeytin atölyelerinin içinde en aparat olarak en sağlam duran, işlemi daha iyi anlatan bir yapı. Burası bir zeytinyağı çıkarma atölyesi. Biraz restorasyon görmüş gibi. Yani şu ana kadar gördüğümüz yapıların içinde ilk defa düzenlenmiş, eksik tarafları tamamlanmış kısmen de olsa bir yapıya giriyoruz. Darısı diğer kalıntılara diyelim. Evet, burada o ezme sisteminin taşı. Bu şu kol zaman zaman insan gücüyle ya da hayvan gücüyle döndürülerek altına konulan zeytinler kırılıyor. Bunun bir yalakta dönüyor. Dönerken zeytinleri kırıyor ve alt katına iniyor. Oradan işte bir takım deliklerle süzülerek aktarılıyor. Evet. Ortasında bir ağaç var. Sonradan oluşmuş. Yine zeytinyağı atölyesinin düzenlenmiş bir odası daha var. Bir kısmı yeni, bir kısmı antik döneme ait. Mesela şu bölüm antik döneme ait ama duvar kısımları onarılmış belli bir yere kadar.
Bu duvar kaya üzerine inşa edilmiş.
Evet. Üstteki ahşaplar da sonradan yapılmış. Şu girişte gördüğümüz kayalar orijinal. Bütün altı, üstü ve döner kısmı orijinal taş. Bahçesi var şöyle. Yanında bir oda daha var. Ona da bakalım.
Evet. Deminki birinci odadan biraz daha farklı gibi. İçinde ikinci bir kademe var. Evet, burada da yine sanıyorum baca, ocak formatında. Muhtemelen bu zeytinyağı atölyesinin yanında kalan insanların, burada çalışanların veya ailenin ev olarak kullandığı, burada pişirme yapıyorlar. İşte rafları var. 1+0 bir ev. Muhtemelen tabelada da vardı. Yörük evi olarak kullanılmış bir yapı. Yine tavan aynı sistemle yuvarlak girişleri var. Ama atölyeyle birleşik yani. Zeytinyağı atölyesiyle birleşik. Evet, şimdi buradan çıkıyoruz. Son durağımız Anna'nın anıtı.
Ablanın mezarı.
Ana'nın.